Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin çok sevilen güzel oyuncusu Tuğba Büyüküstün Sefirin Kızı dizisinin kadrosuna dahil oldu. İşte Star T V'de dün akşam yayınlanan yeni bölümden Tuğba Büyüküstün'ün yepyeni görüntülerini ve Sefirin Kızı'ndaki dizisindeki ilk bölümündeki olan fotoğrafları sizler için videoda düzenledim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, videomla ilgili yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.